Sanatçı arkadaşımız Alikoçak aramızdan ayrıldı. Ee, geçmiş yıllarda Mine'nin doğum günü yirmi iki Haziran, Ali'nin doğum günü yirmi iki Haziran, benim yirmi üç Haziran'dı.
Hı hı. Hı hı.
Biz birkaç yıl bunu gelenek haline getirdik. Ali'nin, Mine'nin ve benim doğum günlerini aynı anda kutladık buluşarak. Hatta bazı arkadaşlarımız da Ali'nin atölyesine gelmişti. Bugün e, teşekkür ederiz. Mine ve benim için bir kutlama var. Biz bu arada e, sevgili Ali Koçak'ı da unutmadan onu da doğum gününde anmak istiyoruz.
Almış oluyor.
Gerçekten sanat dünyasına çok büyük katkıları olan değerli bir arkadaşımızdı. Sanıyorum Mine de birkaç şey söyleyecek bu konuda.
Ee, Koçak ailesi İstanbul'dan benim çok eski dostlarım. Ee, aile olarak sanatçılar, eşi, eski eşi diyeceğim, Saliç Koçak, oğlu Rıfat Koçak ki o da bir yıl önce hayatımızdan ayrıldı kendi tercihiyle. Alikoçak, amca Koçak, kısaca Koçak ailesi atölyeleri vardı. Burada ders verirler, sanatçılar yetiştirirler ve yıllar önce Bodrum'a Kızılağaç'a yerleştiler. Burada atölyeleri, galeri de, devamlı üreten ama çok özgün, çok kendine özgün çizgileri olan, kariyerleri oturmuş, belli bir yere gelmiş çok değerli insanlar, Koçak ailesi. Ve Rıfat Koçak aramızdan ayrıldıktan sonra çok kısa bir zaman içinde iyileşme gösterdiği halde maalesef Ali Koçak'ı da kaybettik. Onları hiçbir zaman unutmayacağız. Çünkü eserleriyle yaşayacaklar. Değerli sanatçılar, üretenler, ressamlar böyle. Onun için onun da burada doğum gününü kutluyoruz. yirmi iki Haziran aynı gün doğmuşuz.
Evet, Ali'yi anlıyoruz, alkışlıyoruz.
Ali'ye, Rıfat'a ve o Koçak ailesine alkışlar, sevgiler gönderiyoruz.
Ee, bu arada e, Mehmet arkadaşımız da e, rahmetli Rıfat ve Ali ile çok yakın arkadaşlıkları ve dostlukları vardı. Sanıyorum o da birkaç şey söylemek isteyecek.
Dostluğum benim bin dokuz yüz doksan iki yılında başladı. Rıfat daha yeni okuldan mezun olmuştu. Babası ve onunla birlikte uzun yıllar hem dostluğumuz gelişti hem onlarla ilgili çalış-, eserlerini, yapıtlarını kalıcı hale getiren belgeseller yaptım. Gerçekten Çok acı. Rıfat'ı neredeyse çocuğum kadar severdim. Çocuğumdan daha küçüktü.
Evet.
Alikoçak da öyle dostum. Rıfat'la birlikte tanıdığım. Gerçekten çok değerli bir sanatçı aileydi. Rıfat'ı erken kaybetmenin, Ali'yi de kaybetmenin acısını yaşıyoruz onu sevenler olarak. Işıklarda uyusunlar ama onlar yaşayacaklar, eserleriyle yaşayacaklar.
Tekrar saygıyla anısını
Kesinlikle. Evet, ruhları şad olsun.